İyi pas at. Bravo, devam et. Orası final. İyi pas at.
Jumbo! Jumbo!
Arkadaşlar oralar final.
Bu hafta Afyon maçı zaten üç puan oradan geliyor. Ee, kalan maçlara bakacağız. Ona göre tabii geçmişte sıkıntılı maçlar da var. Son haftalarda ligin üst sırasındaki takımlarla oynadık. Ee, birini kazandık. Ee, şu an sıkıntılı bir periyottayız ama hani her hafta maçlara bakıp ona göre durumumuzu belirleyeceğiz. Bizim sadece oynadığımız bütün maçları kazanmamız lazım. Sadece onu biliyoruz. Hiçbir hesap, kitap, şuna buna artık gerek kalmadı. Çünkü çok e, farklı e, maçlar da oluştu son haftalarda. Hani beklenilmeyen. Ama biz dediğim gibi oynayacağımız bütün maçları kazanıp ligdeki artık durumumuza bakacağız. Bütün takımlar aynı durumda. Bir takım çekildiği için e, herkes ona göre planını yapıyor. E, biz de bu haftayı atlattık. Kalan üç maç, bundan sonraki işte yani bu maçı kazanırsak ki kazanacağız, yani onu başka bir şey düşünmüyoruz. Kepez'e gidip final oynayacağız. Geleceğiz tekrar Isparta final oynayacağız. Ee, böyle bir periyot yani şu an için aslında çok fazla bir şey söylemeye gerek olmayan haftalara giriyoruz. Yani sonuçta alt tarafta da üstte de bir mücadele devam ediyor. Şu anda kopma yok. Ee, dediğim gibi yani kazanıp yolumuza devam etmeye çalışacağız. Ya işte her hafta yeni bir tablo çıkıyor. Yani şu an için kalırız gibi gözüküyor ama bugünkü maçlar var. Şimdi o maçların sonucunda hani nasıl bir tablo çıkacak? Her hafta dediğim gibi e, tekrar e, ligin durumu bir karışıyor, bir düzeliyor. Böyle e, dediğim gibi şu an e, oynanan maçlardan sonra ancak konuşabiliriz. Ama biz e, fark etmiyor. Bizim mutlaka kalan maçların tamamını kazanmamız lazım. Yani e, diğer maçların sonuçlarını falan beklemeden biz kazanıp ondan sonra takip edeceğiz. E, çünkü alt sıraları ilgilendiren maçlar da var. E, o maçların sonucuna göre artık durum netleşecek. Yani şu an iki cezalımız var.
Onun dışında sakatlığı olan arkadaşlar da var. İşte son ana kadar e, belli bir sürede var. O son ana kadar biz e, sakatlığı olan arkadaşların tedavisiyle uğraşıp ama cezalıların yerine de şans bulacak arkadaşlar inşallah e, iyi bir görüntüyle maçın içinden çıkarlar. Ama biz zaten öyle sadece iyi futbolun hani yetmediği haftalara girdik. Yani kazanmak zorundayız. E, içeride yani saha avantajını kullanıp kazanmak istiyoruz. Tabii biz sadece kendi işimize bakıyoruz. Yani o maç o maçı kazansak da gene içerideki Sparta maçı da bizim adımıza final. Bizim e, öyle bir puan rahatlığımız falan yok. E, o yüzden e, kalan maçların tamamı bizim için aynı. Yani burada puan kaybetsen zaten gene olmuyor. Yani diğer maçları Kepez'de de yensen olmaz. O yüzden önce o İnegöl maçını bir şekilde önümüzdeki ilk maçı geçmeye çalışacağız. Ondan sonrası zaten sonra düşüneceğimiz iş ama diğer maçlar da aynı. Yani öyle bir maçta hadi berabere kaldık falan dönüp bir bakalım. Öyle bir lüksümüz yok şu anda. Kalan e, maçlardan dokuz puan, üç puanla beraber işte on iki, otuz iki puan şu anda bizim adımıza çıta üst hedef o gözüküyor. Ona göre diğer maçların sonuçlarına göre de belirlenecek zaten. Herkesi bekliyoruz. Hani sonuçta bu sene sıkıntılı bir süreç var. Ama takım, herkesin takımı seneye daha farklı bir tablo çıkabilir. Yani bu şu dönemde bu sıkıntılı tabloda e, nasıl buradan kurtuluruz? Herkes onun planını yapması lazım. Taraftar da kalan üç maçta e, burada yani anormal bir baskı oluşturmamız lazım. Kendi sahamızda çok e, belki taraftar desteğiyle veya burada biz e, çok farklı bir işlere girecek bir durumumuz yok. Biz sahada mücadele etmeye çalışacağız ama tribünde de desteklerini bekliyoruz son dakikaya kadar. Çünkü şu anda birine kızacağız, birine ya da bir şeyi beğenmiyoruzun dışında bir yerdeyiz. Yani biz sadece maçı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani sonraki maçlarda aynı şekilde devam edecek zaten.
Tam oraya gir. Gör beni.